Keklik dağlarda çağlar, yavrum diye diye ağlar. Günden güne yese dalar, görenlerin bağrı yanar. Yanarım ben kekliğime, seherde öten bülbüle. İpeklenmiş tüylerine, yanaktaki benlerine, ağlarım ben kekliğime. Keklik küsme barışalım, yuvamıza kavuşalım. Senden ötmek, benden gitmek, yolumuzda ağlaşalım. Ağlarım ben kekliğime, seherde öten bülbüle. İpeklenmiş tüylerine, yanaktaki benlerine, ağlarım ben kekliğime.
Herkese selam. Bugün sofyan usulüne örnek olarak Keklik Dağlarda Çağılar ya da Şağılar türküsünü inceleyeceğiz. Şimdi bazıları şağılar demiş, bazıları çağılar demiş. Aslında şağılar daha uygun kelime anlamı olarak, yani ötmek anlamında kullanılmış. Şimdi sofyan usulüne örnek dedik bu. Nasıl çaldık ona bakalım. Tabii ben Sofyan'a göre çalmadım ama biraz daha böyle süsleyerek çaldım. Yani aslında yine sofyan ama biraz süsledim. Şimdi girişte Kuvvetli bir tek vurdum ama fiskeyle. Yani normalde böyle yapıyorduk teki. Ama şu şekilde yaptım. Yani normal bildiğimiz fiske. Şöyle kuvvetli bir tek, tam tekle giriş yaptım. Daha sonraki ana kalıbımız şu olacak. Nakaratlarda da geçişlerde de genelde şunu kullanacağız. Düm, ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke, düm, ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke. Şimdi neden düke ke dedik? Çünkü dümü tam vurmuyoruz orada. Aslında bir düm sesi var. Normalde düm, tek ses, yani tam ses. Ama burada böldüğümüz için, hızlı çaldığımız için düke ke dedim bu şekilde. Tekrar bakalım. Şöyle teki vurduk ama şarkıya da bir yandan giriş yaptım. Yani şöyle. Keklik dağlar, dağlar, larda fiskemi vurdum. Keklik dağlarda şağlar. Dağda da dümü vurmuş oldum. Şimdi bunu biraz daha yavaş gösterelim. Keklik dağlar, ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke, düm, ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke, düm, ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke. Bir daha gösteriyorum. O teki anladık galiba. Keklik dağlar. Kuvvetli bir tekle beraber düme giriş yapıyoruz. <clears throat> Yani kalıbımıza. Düm, ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke. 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 Ana kalıp bu. <clears throat> Bunu şarkıya yediriyoruz. Keklik dağlarda çağlar, düm, ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke. Yavrum diye diye ağlar, günden güne ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke. Yese dalar, ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke, düm, ke, ke, dü, ke, ke, tek, teke. Nelin bağrı yanar, yanar
Ben kekliğime, seherde öten bülbüle.
Yine dümü tam vurduk.
İpeklenmiş tüylerine.
Yani ikinci kısma geçtiğimiz zaman düke, ketek, teke, düm.
İpeklenmiş tüylerine.
Len derken ipeklen. Orada yine fiskemizi vurduk. Yani tam tek. Yine aynısı.
Yanaktaki benlerine ağlarım ben kekliğime.
Şimdi söz bittikten sonra bir ara çaldım orada. Onu da orijinal müziğe göre çaldım. Siz de dinleyip eşlik ederseniz göreceksiniz. Şimdi ona biraz bakalım. Şimdi yine söz bittikten sonra
ağlarım ben kekliğime.
Dümle durduk. Yine kuvvetli bir tek vurduk. Buraya kadar düm, ke, ke, düke, ke, tek, tek. Aynı. Başta çaldığımızın aynı. <clears throat> Şimdi burayı nasıl yaptık? Yine aynı şekilde düm, ke, ke, dü, ke, ke, tek, tek, düm, ke, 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 tek, tek, düm. Sürttük. Yani dümü vurduktan sonra hemen akabinde şu hareketi yapıyoruz. Böyle parmak uçlarımızla ama dört parmağımızı ya da beşini de kullanarak şöyle bir okşama hareketi ama bunu biraz daha ritmik yapıyoruz. Düm. Mesela buna ne diyebiliriz? Düm fıç fıç. Akılda kalması için düm fıç fıç. Düm fıç fıç tek. Aslında akabinde de tek geliyor. Düm fıç fıç tek. Düğüm te ek. Devamı da böyle. Bekliyoruz. Yani düm tek değil de düğüm te ek. O Sofyan'da kullandığımız kalıp. Düğüm te ek diye devamı bu şekilde. Şimdi birleştirelim. Tek, düğüm, te, ek. Bir daha yapalım. Düm, tek, düm, te, ek. Şimdi burayı birleştirelim. Düm, tek, düm, te, ek, düm, ke, ke, düm, ke, tek. Bir daha yapıyorum. Düm, fıçı, fıç, tek, düm, te, ek, düm, ke, ke, düm, ke, tek. Bir daha yapalım. Düm, fıçı, fıç, tek, düm, te, ek, düm, ke, ke, düm, ke, tek. Bunun devamında da düm, ke, ke, düke, ke, tek, teke. Yine aynı kalıp. Düm, ke, ke, düke, ke, tek, teke. Yani ben az önce bu kısmı gösterdim size. Aynı çaldık. Düm, ke, ke, düke, ke, tek, teke, düm. Bu ara geçişti. Şimdi düke, ke, tek, teke dedikten sonra ikinci nakarata geçiyoruz. Düm, keklik küsme barışalım, yuvamıza kavuşalım. Aynısı. İlk nakaratın aynısı. Ke, ke, düke, ke, tek, teke, düm, ke, ke, düke, ke, tek, teke. Keklik küsme. Burada da M'de fiskeli tekimizi vurduk. Keklik küsme barışalım, yuvamıza kavuşalım. Düm, ke, ke, düke, ke, tek, teke, düm, ke, ke, düke, ke, tek, teke. Devamı da zaten aynı. Finalde de
ağlarım ben kekliğime.
Biraz daha yavaşlayıp sonda böyle dümü vurup tek de ekleyebilirsiniz. Evet, bu türkümüz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.